Sen beni olduğum gibi sevmiyorsun cümlesini duyduğumuzda birçoğumuz üzerine fener tutulmuş gibi donup kalırız. Peki neden donup kalıyoruz? İlişkilerde kafamızı fazlasıyla karıştıran bir durum bu. Birini olduğu haliyle kabul etmek. Bazen bir tartışmanın ortasında ok gibi saplanır kalbimize bu cümle. Sen beni olduğum gibi kabul etmiyorsun. Tam da kırılmışken ya da bir sınırımız aşılmışken bu sözle karşılaşırız ve birden kafamız karışır. Acaba tepki vermemeli miyim? Bu gerçekten onu olduğu gibi kabul etmemek mi? Peki ya onu olduğu gibi kabul ettiğimde benim çiğnenen sınırım, kırılan duygularım, onlar ne olacak? İşte bu içeriği tam da bu karışıklığı biraz olsun aydınlatabilmek için hazırladık. Hiç kendinize sordunuz mu? Birini olduğu gibi kabul etmek dediğimizde aslında neyi kabul ediyoruz? Ya da daha doğrusu neyi kabul etmeye çalışıyoruz? Birini olduğu gibi kabul etmek dediğimizde çoğumuzun zihninde beliren ilk görüntü sonsuz bir hoşgörü, yargısız bir sevgi ve koşulsuz bir bağlanma hali oluyor. Sanki o kişi ne yaparsa yapsın biz başımızı öne eğmeli, evet seni böyle de seviyorum demeliyiz gibi. Bu ifade öylesine idealize edildi, öylesine romantize edildi ki onun ardına saklanan bazı sağlıksız dinamikleri göremez olduk. Birini olduğu gibi kabul etmek bazen adeta kendimizden vazgeçmenin kılıfı haline geldi. Ve daha da kötüsü biz bunu olgunluk sandık. Mesela birini seviyoruz ama o kişi bizi sürekli kırıyor, sınırlarımızı ihlal ediyor, sözüyle ya da umursamazlığı ile içimizi kanatıyor. Ve biz içimizden şöyle diyoruz: yapacak bir şey yok, ben onu olduğu gibi seviyorum. Ama sizce bu gerçekten sevgi mi yoksa bir çeşit kişisel sınır eksikliği mi, ne dersiniz? İşte birazdan dinleyeceğiniz içeriğimizde bu kafa karıştırıcı kavramı daha iyi anlamak adına farklı bir yoldan giderek ne olduğunu değil, önce birini olduğu gibi sevmenin ne olmadığını anlattık. Konuya derinlemesine dalmadan önce küçük ama bizim için çok değerli bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız şimdi abone olarak bizi destekleyebilir ve içeriğimizi beğenerek daha fazla kişiye ulaşmamıza katkı sağlayabilirsiniz. O halde hazırsanız kabul etmek konusunda kişisel farkındalık yolculuğumuza başlayalım. Öncelikle birini olduğu gibi kabul etmek, onun zararlı ya da özensiz davranışlarına katlanmak anlamına gelmez. Katlanmak bir anlamda duygularımızı, gerçeğimizi bastırmaktır. İçeride kırdığımızı dışarıda duymuyormuş gibi yapmaktır. Yani birini olduğu gibi kabul etmek, beni üzen davranışlarını görmüyor, hissetmiyor, beni umursamıyor olmanı kabul ediyorum demek değildir. Aksine gerçek kabul, o kişinin davranışlarının sende nasıl etkiler yarattığını açıkça görebilmek ve bunu kendine ifade edebilme cesaretidir.
Birini olduğu gibi kabul etmek, o kişinin bizim üzerimizdeki etkilerini de kabul edebilmektir. Bu o kişiyi sevmekle ilgili değil, kendimize duyduğumuz saygının ifadesidir. Birini olduğu gibi kabul etmekle ilgili bir başka farkındalık da şudur. Sanki birini olduğu gibi kabul ettiğimizde onun artık hiç değişmeyeceğini varsaymamız gerekiyormuş gibi düşünürüz. Ben böyleyim diyerek karşımıza çıkan insanlar vardır. Bunu söylerken sanki bir emir indirirler önümüze. Ve biz bazen sırf olgun görünmek için bu örtük emire dokunmayız. Ama gerçek şu ki insan değişebilir, insan dönüşebilir. İnsan eğer isterse olumlu yönde kendini geliştirebilir. Birini olduğu haliyle kabul etmek, onun bugünkü halini tüm gerçekliğiyle görebilmek demektir. Ama bu yarın dönüşmek isteyebileceği ya da dönüşme kapasitesine sahip olduğu gerçeğini reddetmek değildir. Yani kabul etmek donmuş bir fotoğrafa bakmak değil, yaşayan, gelişen bir insana eşlik etmektir. Diğer taraftan bir başkasını olduğu gibi kabul, kendinden vazgeçmek anlamına da gelmez. Kimi zaman yakın ilişkilerimizde, özellikle de romantik ilişkilerde karşımızdaki kişiyi o kadar çok hayatımızda isteriz ki onu kabul etmek adına değerlerimizi, sınırlarımızı yok sayan tutumları kabul ederiz. Yani bir anlamda neredeyse kendimizi sileriz. Bunu yaptığımızda tüm isteklerimiz, ihtiyaçlarımız geri plana düşer, hayallerimiz sessizleşir ve biz önemli olan onun mutluluğu der, böylece ilişkinin süreceğine inanır, içimizdeki özü yani ben dediğimiz kişiyi aç bırakırız. Ama burada bilmemiz gereken çok önemli bir kriter var. Kendini yok ederek bir ilişkiyi var edemezsin. Bu kadar net. Yani sırf bir ilişki sürsün diye yalnız kalmamak, terk edilmemek uğruna duygularını bastırmak, ilişki sonlanmasın diye kendini yok edecek kadar karşı tarafın yaptıklarını kabul etmek sürdürülebilir değildir. Sen sürdürdüğünü sansan da bir yerlerde ya sağlığın ya psikolojin artık dur der. Gerçek kabul yalnızca seni kabul ediyorum demek değildir. Aynı zamanda kendimi de kabul ediyorum diyebilmektir. Kendi varlığını, ihtiyaçlarını, sınırlarını ve haklarını ilişkinin içine taşıyabilmek, yaşatabilmektir gerçek kabul.
Diğer bir ayrımda birini olduğu haliyle kabul etmek,
özensiz ya da zarar veren tutumlarına katlanmak değildir. Olanı olduğu gibi görmek ve kendimiz için sağlıklı olanı bilinçli şekilde seçmektir. Bu ayrımı kabul etmek ne değildir konusunu netleştirirken yapmamız çok kritiktir. Yani kabul etmek o kişiyle sonsuza kadar kalacağımız anlamına gelmez. Çünkü kabul ilişkiyi mutlaklaştırmak değil, gerçekliği dürüstçe görmek ve bu gerçeklik içinde kendi varlığını sürdürüp sürdüremeyeceğini bilinçli şekilde değerlendirmektir.
Ben böyle biriyle olabilir miyim diye kendine sormak ve dürüst bir cevap vermektir birini olduğu gibi kabul etmek. Evet, karşındaki insan bu haliyle var ve sen onunla tam da böyleyken birlikte kalmayı seçebilirsin. Ama aynı şekilde ben seni böyle kabul ediyorum ama kendi ihtiyaç ve isteklerimi, değerlerimi burada artık sürdüremiyorum diyerek gitmeyi de seçebilirsin. Yani bu da olduğu gibi kabulün bir ifadesidir. Bir ilişkiden gitmek, karşımızdaki kişiyi olduğu haliyle kabul etmiyorum anlamına gelmez. Bazen tam da olduğu halini gördüğümüz ve kabul ettiğimiz için gitmemiz gerektiğini anlarız. Bu şu anlama gelir. Senin olduğun hal ile benim olduğum hal birlikte olamaz ve ben bunu da kabul ediyorum. Diğer taraftan kabul karşılıklıdır ve belki de bu konunun en az konuşulan ama en derin yerinde duran noktasıdır. Birini olduğu gibi kabul etmek, aynı zamanda onun da seni olduğu gibi kabul etmesini isteme hakkını taşır. Birini olduğu gibi kabul tek yönlü bir özveri değildir. Sen onu olduğu haliyle kabul ederken peki o seni olduğun halin ile, yani değerlerin, sınırların, ihtiyaç ve kişisel seçimlerinle kabul ediyor mu? Bu iki insanın birbirini tüm açıklığıyla görebildiği, maske takmadan, içtenlikle var olabildiği bir alan yaratmaktır. Sen birini yargılamadan sevmeye çalışırken karşındaki kişi seni sürekli eleştiriyor, sana alan tanımıyorsa orada gerçek bir kabul yoktur. Çünkü karşılıklılık yoktur. Karşılıklılığın olmadığı yerde sadece denge kaybı, hatta belki de iyi niyeti suistimal vardır. Kabul içsel bir göz açmadır. Yani gerçek kabul temelde bir eylem değil, bir fark ediştir. Karşımızdakini değiştirmeye çalışmadan, olmadığı bir hale sokmaya çalışmadan o şu anda böyle biri diyebilmektir. Ama aynı zamanda ben de şu an böyle biriyim diyebilmektir. Bu iki cümle yan yana geldiğinde gerçek kabul başlar. Ve bazen bu farkındalık ilişkinin derinleşmesini sağlar, bazen de usulca ayrılığın kapısını aralar. Ve her iki durumda da iki tarafında özüne saygı korunur ve aslında bir ilişkide değerli olan da budur. Bu podcast'in başında birini olduğu kabul etmek nedir sorusuna ne olmadığını anlayarak cevap vermeye çalışacağımızı söylemiştik. O halde özetle şunu söylemek mümkün. Birini olduğu gibi kabul etmek, kendi sınırlarımızın çiğnenmesine izin vermek, saygısızlığı, iyi niyetin istismar edilmesini tolere etmek anlamına asla gelmez. Kabul, karşımızdakinin şu an tam da gördüğünüz kişi olduğunu fark etmektir. Yani kabul bir onay ya da boyun eğme ya da razı olma değildir. Olanı olduğu gibi görebilme, hazmedebilme, kavrayabilme ve buna göre bir seçim yapma meselesidir. İşte bu nedenle birini kabul ederken doğru soruyu sormak önemlidir. Karşımdaki kişiyi olduğu gibi kabul ediyorum. Peki ben böyle biriyle hayat yolumu yürümeyi kabul ediyor muyum?
Eğer bu bölümde bir cümle bile içinizde bir yerlere dokunduysa, bilin ki yalnız değilsiniz. Çünkü hepimiz farklı şekillerde de olsa günün sonunda insana dair aynı ya da benzer sorularla yürüyen yolcularız. İçeriğimizi faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni içeriklerimiz için hatırlatmaları açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.